Fezayı bağlayarak yorgun kanatlarına, bir güvercin uçurup kıtalar arasından çağırdın beni. Geçerek birer birer sürgün kanyonlarını, derbeder koşup geldim ışıldayan tahtına. Yarım koyup bir bardak kurşun rengi çayımı, yıkarak yalnızlığa kurduğum sarayımı, yetim çığlıklarımı duyurmak üzere sana koşup geldim, iliştir beni memnu bahtına. Adını söylemek istemiyorum. Her hecesi amansız bir kor dudaklarımda, her harfine yıllardır şimşeklerle yarıştım, zindanlara karıştım, ölümlerle tanıştım. Adını söylemek istemiyorum, Rüveyda dediğim zaman, anla ki senin için yürüyor kelimeler çığlığımın atar damarlarında. Hangi yıldızdır bilmem, gözlerin kayar da üzerime Rüveyda, önce tuhaf bir deprem yayılır bedenime. Sonra açılır önümde ıstırap vadileri, silik renkleriyle adımlarımı. Çözülmeye yüz tutan bir mazi mühürlenir. Hayalin bittiği menfeze doğru alaca bir at koşar içimde. Zamansız, mekansız nefese doğru. Sular köpürmemeliydi Rüveyda, kırılmamalıydı ıslak dalları hasret selvilerinin. Ben zehire alışkınım, şerbete değil. Rüyalar hefret eder avare duruşumdan, kabuslar çeker ancak derdimi yeryüzünde. Sen gün boyu simsiyah bir ufukla beraber, ben her gece bir Mehdi türküsüyle çilekeş, yargılamak için zeval kayıtlarını inkılap bekliyorum. Hangi umut çiçeğidir bilmem, ellerin uzanır da gönlüme Rüveyda, derinden bir ok saplanır bağrıma, beynimi çağıran bir sese doğru, alaca bir at koşar içimde, zamansız, mekansız nefese doğru. Artık eskisi gibi bakamıyorsun, göklerinde bir Belkıs otururdu Rüveyda. Binlerce gökkuşağı olurdu kirpiklerin, güneş bir anne gibi dururdu başucunda. Artık dokunamıyor kakülün bulutlara, karalara bürünmüş saçlarında dolunay. Ben bu kadar zulme layık mıyım Rüveyda? Hangi çağın gelişidir bilmem, gülüşün soluk bir dünyanın mezarlarına, gömerek gurbetimi, kapadı karanlığa Yesrib kapılarını, meydan okuyuşun çağın ordularına. Bilmem hangi mevsimin başlangıcıdır, doruklardan öte hevese doğru, alaca bir at koşar içimde, zamansız, mekansız nefese doğru.
Yasını tutuyorum kararttığım düşlerin, yıpranmış divaneler gibiyim sokaklarda. Amansız bir ütopya üfleyen pencereler, lif lif yoluyor dram seyyahı bedenimi, önümde haksızlığın hesaba çekildiği, hiç kimsenin kimseyi tanımadığı mahşer, arkamda kara kara ömrümü belirleyen, hatırladıkça yanıp tutuştuğum resimler. Söyle, nasıl aşarım pişmanlık dağlarını? Yeniden bir Nil olup taşar mıyım çöllere? Kim giydirir başıma tacın nihayetin? Kim takar bileğime hürriyet künyesini? Karada balık gibi nasıl yaşarım? Söyle. At vuruldu, içim paramparça Rüveyda. Gölgelerin ardına sakladım kusurumu. Sen orada kayıtsızca gülümsüyor gibisin. Ben burada damla damla eriyip akıyorum. Yine de çiğnetemem kimseye gururumu. İstenmediğim yeri sessizce terk ederim. Hatıra kalsın diye bırakır da ruhumu. Mahzun bir derviş gibi boyun büker giderim. Rüveyda, seziyorum tahammülün kalmadı. Ama dur, boşaltayım bütün çığlıklarımı. Asırlardır köhne barınaklarda küflenen, çürüyen çığlıklarımı. Kırmızı bir kurdele bağlayarak alnına, duydun mu orkideye dua eden birini? Bu ısmarlama yüzler yok mu Rüveyda? Bu yapmacık bebekler, gözyaşı akıtırken gülenler yok mu? Beni kahrediyor geceler boyu.